Ve o Yafur öyle bir hayvan ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince bir hayvan bir insanın öldüğünü nereden bilebilir? Yafur Efendimiz vefat edince Medine sokaklarında delirmiş gibi bağırarak koşa koşa en son kendini Medine'de bir kuyuya atarak kendini orada boğdu, intihar etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldüyse benim de bu dünyada yaşamamın bir anlamı yok dedi. Eşek kendini kuyuya attı. Efendimizin bir devesi vardı, Şahba. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince deve yemeden içmeden kendini kesti. Açlıktan deve kendini resmen intihar etti. Efendimizin aşkından ya hayvanlar bile Efendimizin aşkından kendini mahvediyor. Bugün kendine Müslüman diyen adam, ben peygamber aşığım diyen adam ya sanki Efendimiz'e inat gavurlara benziyor kardeşim. Sakal bırak bırakmaz, takke tak takmaz. Sen nasıl seviyorsun? Bu nasıl bir aşk ya? Bir numaralı sahtekarsın sen. O kadar açık konuşuyorum. Gerçek peygamber aşığıysan kardeşim insan sevdiğini özenir.